Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hello Neighbor. Evet. Hiç oynamadım. Hiç oynamadım. Oyunu tam bilmiyorum ama izledim. Evet. Şu anda başladık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. O zaman videomuza başlayalım. Uzun zamandır video yapmıyorum. Hikayesini dinlemedim ama hikayesi bir çocuk ve bir komşu arasına geçiyor. Buralarda öğretiyor. Bütün tuşları Allah'tan biliyorum. Topa doğru koşuyorduk. Burada gerisini bilmiyorum. O ne lan? Komşu mu lan o bizim? Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe. Aha gördü. Gördü bizi. Gördü. Lan salak, niye gidiyorsun? Bu çocukta beyin yok. Ya gerizekalı nereye gidiyor? Oğlum salak mısın? Kaçsana. Mal bakıyor hala ya. Ananı gördü. Kaç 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 kaç. Lan kaçamıyorum kaçamıyorum. Allah belanı vermesin. Pislik. Geç ya şimdi. Biz ne yapacağız? O kırmızı anahtarı alacağız. Yukarı koydu onu. O neydi lan? Allah Allah. Yok, bu açılmıyor o zaman. Oha lan. Lan yürü git. Araba ışık hızıyla geçti oradan. Ya bir yürü git ama ben de inandım ya. Çok inandırıcı bir oyun bu arada. Söylemek lazım ya.
Komşu nerede acaba? Gerizekalı şu anda ne yapıyor? Uyuyor olabilir. Bakalım. Anana geldi. Gördü gördü, kaç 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 kaç. Ha, bok yakalarsın, gel hadi. Hadi bok yakalarsın. Oğlum gelsene lan. Şuraya çıkacağız diye biliyorum. Kendi camını kırdı gerizekalı. Ben bu kadar mal birisi görmedim. Şöyle Allah belanı. Koş gerizekalı, gelecek şimdi. Şimdi aga yukarı çıkıyorduk, ondan eminim ya. Aa, kutu. Kutu, bir dakika. Uzaktan açacağız bunu. Basılı mı tutuyorduk lan? Ha, basılı tutuyoruz, evet. Ya kanka böyle şeyin ama. Oh be. Hayır gitme. Ha, tamam, içeride varmış. Lan. Açsana. Ne yapacağız oğlum, açılmıyor. Bu ne? Kablo nereye gidiyor öyle? Boşu boşu açmayalım şimdi, sıçarız. Lan. Ha, kapıyı açıyor, yok yok, komşu geliriz. Kanka bu arada. Lan. Nerede? Kapıyı açar. Bu ne kanka? Oha. Ya. Bunu açınca ne oluyor? Tamam anladık kardeşim, hadi. Burası da kilitli anasını. Kanka nerede bu? Tövbe. Ha, anahtar. Kanka neredesin? Oğlum etrafta yok. Müzik veriyor.
Bu ev anahtarına benzemiyor. Aa, şu arabanın bagajı kilitliydi, acaba o mu? Bak buradan ayı gibi zıplamamız lazım. Piu. İnşallah bunundur. Yes. Evet, şimdi bu mıknatısla ne yapacağız? Kapısını kapatalım mı? Görmesin şimdi. Sen benim şeyimi aldın. Yukarıda bir şey yapacağız kesin yani. Şöyle. Böyle. Tamamdır. Mıknatıs kullanalım be. Şöyle. Şöyle. Bunu açarsak ne oluyor? Sonunda sormalıyız. İçeride bir şey var mı? Oha! Şaka yapıyorsun. Ama aslında mantıklı lan. Kanka bir dakika. Biz bunu açarsak ne oluyor? Anahtarı niye atıyorsun? Şunu at. Evet, bunu at. Bunu al. Bunu da at aslında. Bunu. Aç şunu bir. Ne açıldı? Tam pervanenin açılması lazım. Burası niye açılmıyor? Bir dakika. Görünmez duvar olabilir mi? Yo. Nereye açıyor oğlum? Şimdi kapıyı kilitlemişti komşu. O kapıya gideceğiz. Ananı avradını var. Arkadaşlar küfür içerebilir bu arada. Allah kahretmesin. Koş koş gerizekalı. Neredesin lan? Korkak tavuk. Hemen kaçıyor mu? Şaka yaptım. Kanka ışık hızıyla araba geçiyor ama mal mıyım bu? Dışarı çık lütfen. Dışarı çık, Allah belanı vermesin.
Ya. Dışarı çık piç. Aa, bizim kapı açılıyormuş lan. Lan. Az önce ne oldu hiçbir fikrim yok. Burası benim odam herhalde. Yo, burası annemin odası. Işığı açıyor. Tamam. Ben de tekim, annemle bir yere gitmiş herhalde. Ha, girdik. Aşağı inmek zorunda mıyım? Aga, çok korkunç bura. Nereye gideceğiz oğlum? Oha. Tam gizlemek için her bok yapmış. Tam yapmadığı bok yok yani, öyle söyleyeyim.
Yes, what is it? From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for
Piç buralarda falan olmasın. Korktum ya. O bana mı bakıyor? Ya bu oyunun detayına bak. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer bölümde hoşça kalın. Mutlu kalın.